Programımız devam ediyor. <laughs> Bu arada ne güzel açtınız ikinci yarıyı Allahu Ekber diyerek. Cevat Bey.
Ben Cenab-ı Allah'ın büyüklüğüne ve onun yüceliğine her zaman inanan ve inanmış bir kişiyim. İnanıyorum ki bütün Değişim Radyo dinleyenleri de bana bu konuda katılırlar.
Evet. Tabii ki de, tabii ki de.
Bu arada Mehmet Öztürk sağ, Allahu Ekber deyince aklınıza bir şey gelmesin. Burada yaşıyor.
O da iyi. Evet.
Evet, programımızın ikinci yarısındayız ve kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bizim
En son Armutlu Cuma, Aydın Karadağ'da kalmıştık. Armutlu Cuma'nın sorunlarından bahsediyordunuz.
Evet.
Bu arada bir telefonumuz var.
Cevat abi önce hakikaten bu Armutçuma'yı bitirsin de biz sen şeye devam et.
Vallahi
Evet.
Şimdi bir telefonumuz var efendim. Alo. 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 Bizi duyuyor musunuz efendim? Evet, sizi tanıyalım.
biraz daha ses.
Evet Cemal Bey.
Programa katılmamızın sebebi Aydın Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Köyümüzün medarı iftiharıdır kendisi. Gençlerin her zaman önünü açan bir kişiliktir. Kimsenin önünü asla şahsi menfaatler yüzünden tıkayan bir kişi değildir. Biz ondan şu konudan da bahsetmesini istiyoruz. Birçok yaşlımızı, gencimizi, insanımızı yollarda kaybettik. Hepimizin akrabaları vefat etti. Çünkü köyümüzün bir sağlık ocağı var. Ama orada ne yazık ki ne bir hemşire, ne bir doktor, yani bir sağlık mensubu kimse bulunmamaktadır. Biz bununla ilgili bir çalışma yapılmasını istiyoruz. Yani bir iğne olmak için Ereğli'ye, Devre'ye gidiyoruz. Serum bağlatmak için. Keza yaşlılarımız çok büyük sıkıntı yaşıyorlar. Yatalak hastalarımız var. Yani bununla ilgili herhangi bir çalışma olacak mı? İlgililerden bu konuyla ilgili bir çalışma bekliyoruz. Aydın Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Allah ondan razı olsun. Gençlerin önünü açıyor. İş sahibi, aş sahibi yapıyor.
Ne dedim abi?
Kimseyi böyle kahve köşelerinde falan oturmasını istemiyor. Hepimizin çalışmasını istiyor. Biz de onun sayesinde bazı yerlere geldik. Allah ondan razı olsun diyoruz. Yani başka bir şey demiyoruz.
Evet.
Şimdi ben Cemal Bey'i tamamlayan <clears throat> bir şey söyleyeceğim biraz.
Cemal Bey, başka
Teşekkür ederim. Kapatalım değil mi?
Evet.
söyleyeceğiniz yoksa çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Programlar yaparak şehrimizi, köyümüzü, Ereğli'nin sesini duyurduğunuz için sizlere de çok teşekkür ederiz.
Belediye çalışıyor İlginç.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun, iyi günler diliyorum.
Şimdi Aydın Bey konuyu daha iyi değinecek. Bu Armutçuma Sağlık Ocağı konusunda biz vakıfız. Ereğliler Derneği Başkanı <clears throat>
Noyan Keskin.
Noyan Keskin'le orada böyle bir çalışma yaptık ama maalesef o da bir hayalde kaldı. Girişimlerde bulunduğunu söyledi. Milletvekiliyle bunu aşmaya çalışacağını söyledi. O başarısız oldu. Ben burada şunu söylemek istiyorum. İşte Çağdaş Ereğli'nin, işte zengin Zonguldak'ın yolu olmayan, yolda insanları ölen bir köyü, yani Güneydoğu'dan ne farkımız var diye düşünmek geldi bir anda içimden. Evet Aydın Bey, bu konuyu içinde yaşayan biri olarak bir anlatır mısınız?
Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Ben Cemal kardeşime çok teşekkür ediyorum. Benim Armutlu Cuma'nın böyle duyarlı olup da böyle ki programını dinleyip de katılmalarından dolayı da onları kutlarım. Demek ki onlara bir şey vermişim. Onun karşılığında almaya başladım. Onlara teşekkür ederim ayrı ayrı. Şimdi sağlık ocağına gelince Armutlu Cuma'da bizim bölgemizde bir Almanyalı bir abimiz vardı. Armutlu Cuma'nın merkezinde bir tane 5 katlı bir binası vardı. Ama şahıs 8 kilometre köyde oturuyordu. Şahıs dedi ki o zaman zamanında sağlık ocağı problemi var, bina bulamıyorlar. Dedi ki ya ben 5 katlı binayı bağış yapayım. Ve 5 katlı binayı bağış yaptı şeye, sağlık ocağına. Ve sağlık ocağı buraya kuruldu.
Sağlık Bakanlığı. Sağlık Bakanlığı.
Sağlık Bakanlığı'na ve sağlık ocağı buraya kuruldu. Şimdi sağlık ocağı kapalı. Her müracaat ettiğimizde, toplandığımızda doktor yok, gelmiyor, uzman bulamıyoruz, şu bulamıyoruz, bulamıyoruz diye insanlar mağdur durumda. Oradaki insanlar bir iğne yaptırmak için 18 kilometre olan ya devre gidecek ya 45 kilometre olan Ereğli'ye gelecek. Ha, bunlar gelirken yolda az önce anlattığı gibi arkadaşım ya kazaya sebep oluyor, kaybediyoruz onları. Bırak iğne yaptırmayı, adam kurtulmuyor. Kazayla kaybettiğimiz insanlarımız var bu yolda. Bizim en büyük önemimiz şu. Biz devleti falan eleştirme peşinde değiliz. Bizim ihtiyacımız yol arkadaş. Nereye gidersen git. Bize yol medeniyettir. Avrupa ülkelerine şöyle bir bakarsanız, Avrupa ülkelerine medeniyeti nereden girmiş? Yoldan girmiş. Önce yollarını yapmışlar. Ondan sonra eğitime, eğitimden sonra da zaten gereken kültürü ve şeyi yakalamışlar. Bizde yol yok. Eğitim yok. Sağlık ocağı yok. Köy ücra köşede, mağdur durumda, unutulmuş insanlar artık mağduriyetten çıkarabilmek için göç etmişler. Köylerde analarımız, babalarımız kalmış. Bir kar yağdı. 3 gün elektrik kesik. Armutlu Cuma 4 gün elektrik gelmedi Armutlu Cuma'ya. Vatandaş Ereğli'ye telefon açıp da telefonda çalışmaz. Sesini duyuramadılar ya. Biz bu memlekette yaşıyoruz. Burası Doğu değil. Batı Karadeniz bölgesi burası. Karadeniz bölgesi. Ya biz bu durumdayız ya şu anda. Armutlu Cuma bu durumda yani.
Pekala sizin ilgilenen meclis üyeleri ne iş yapıyor?
Abi bizim ilgilenmek meclisimiz yok. Anlatamadım az önce. Armutlu Cuma'da bir tane ilgilenme meclisi yok.
Ya illa Armutçuma'da mı olması lazım?
Ama onlar bölgecilik yapıyorlar.
Bizim içimizde de bölgecilik var. Sen diyorsun az önce bir şey anlatıyorsun ama bizim içimizde de bölgecilik var arkadaş.
Bu memleketin valisi.
Bölgecilik olmasa iki tane Çayırova'nın İl Genel Meclis üyesinin ne işi var? Bir tanesi Armutlu Cuma'dan, bir tanesi Çayırova olabilirdi. Ben bunu defalarca siyasette de bunu dile getirdim.
Pekala valinin, kaymakamın, milletvekilinin işine bunlar sorumlu değil mi?
Sayın Milletvekilimizi biz her zaman her saatte ulaşabiliyoruz.
Yol eylemi yaptınız ya.
Derdimizi anlatabiliyoruz. Yol eylemini biz yapmadık. Onların siyasi ortam var. Siyasi koktuğu için biz o ortama girmedik. Orada siyaset kokuyor. Bu yol kesilmesi böyle olmaz. Yol eylemi böyle olmaz. Ben yol eylemi yapayım siz görün. Ve tarih vereyim size. 2016 yılına kadar Armutlu Cuma'ya bu yol bağlanmasın. 2016'da bu yol nasıl kesiliyormuş buyurun görün. Ama hukuki çerçevelerde.
Ben buradan yol eylemiyle ilgili bizim sizin Sayın Cevat Kır ve Aydın Karadağ Değişim Medya'dan yayınlayınca Armutlu Cuma'dan Mustafa Öztürk diye bir arkadaşımız Değişim Medya'nın altına bir yorum yazmış, ismini de vererek. Bu yorumu burada söylemem mümkün değil çünkü yayını kapatırlar.
Evet.
Kendisini sosyal medyadan buldum, aradım. Hakaret içeren bir yorum yayınlamış.
Evet.
Dedim kardeşim böyle böyle yazmışım bize. Ben dedi yazarım. Niye yazarsın? Siz dedi bizim orada yol sorunumuz var, onu konuşmuyoruz. Mehmet Öztürk bilir, Armutlu Cuma ve o bölgenin yolunu en az saatlerce burada konuştuk. Gazetemizde çıktı, internet sayfamızda çıktı. Fakat adam yeterli bulmadığı için bize hakaret içeren <clears throat> bir şey bulmuş. Sevgili Mustafa Öztürk kardeşim, Armutlu Cuma'danmışsın, zannediyorum Sakalar köyündenmişsin. Sana onu iade ediyorum. Oraya yazmışsın ya bir şey. Onu iade ediyorum. Bugün avukatımız seninle ilgili o yazıyla ilgili gerekeni yapacak. Sana dedim ki bunu yanlışlıkla yazdım. İstersen altına bir özür yaz. Klavyeden böyle kaçmıştır diye yaz dedim. Benim için önemi yok. Bu yazıyı dedi siz hak ettiniz.
Delikanlı yani.
Delikanlı kaç paraysa maddi manevi cezasını öderiz dedi. Yalnız var ya bu yöntemle o bölgeye işte ne magnezyum yatırımcısı gelir, ne işte Kartepe yaparsınız, ne Şeytepe yaparsınız.
Kırtepe. Kırtepe. Ya bu onun cahilliği, köylüyü kapsamaz ki ya.
Böyle akıllı, akıllı Erdemir personeli bu arkadaş. Ben Türk Metal Sendikası Başkanı'nı aradım. Bak dedim böyle böyle bir şey var. Söyleyin kaldırsın.
Sayın Şenol Azman, sadece Armutlu Cuma Mustafa Öztürk'ten ibaret değildir.
Tabii tabii.
Yani buradan Mustafa Öztürk kardeşimi esefle kınıyorum. Bizim programımıza şöyle hem kınıyorum hem de onu cesaretli bir davranış olarak görüyorum. Adını yazmış çünkü. Bazıları sahte isimle bize hakaretlerde bulunuyor.
Yazmak zorundadır.
Tabii ki bu programları yaparken biz şeye dokunuyoruz yani. Zülfiyar'a dokunuyoruz. Burada bugün bir konumuz daha olacaktı. İzin alamadığı için gelemedi. Bazıları buraya çıkmaktan çekiniyorlar, korkuyorlar, ürküyorlar. Ancak
Adını söyle ya.
Adı Kent Konseyi Başkanımız
Zaten demin biz söyledik, Noyan Keskin orada birilerinin dernek başkanı.
Noyan Keskin'i de davet ettik. Noyan Keskin Erdemir'den
Ben açık söylüyorum. Gelsin burada açık açık kendini ifade etsin.
Sayın Mehmet Öztürk, ben Ereğli'deki sivil örgütlerinin bu sessizliğini hala daha anlamış değilim. Ereğli'deki sivil örgütler konuşmuş olsalar, kendilerini anlatabilmiş olsalar, halkın önüne çıkabilmiş olsalar, ben Cevat abinin bazı konularına az önce katılıyorum. Yok, yok, sessizlik var Ereğli'de. Artık insanlar kendilerini anlatmaları lazım. Biz bu yüzden biz ne istediğimizi bilmiyoruz ya. Her şeyden önce biz ne istediğimizi bilmemiz gerekiyor.
Vallahi ben biraz espri katayım mı? Biz burada zengin olunca Cevat Kır gibi traktör fabrikası kurmuyoruz da ya arabayı değiştiriyoruz ya karıyı. Açık para buldu muydu? Çünkü burada zengin yok mu? Bana göre 10 tane Cevat Kır çıkar maddi gücü olarak. En az 10 tane çıkar. Evet Cevat Bey, siz bu konuda Zonguldak'ın ekonomisiyle ilgili, bölge ekonomisiyle ilgili demin bize izah etmiş olduğunuz ne projesiydi bakanlıktan?
İPARD.
İPARD projesi ve bölgedeki büyük bir ekonomik gücün olduğunu ve faiz sisteminin en çok burada olduğunu söylediniz. Açar mısınız biraz?
Evet. Şimdi ondan önce şuna girelim biraz Sayın Mehmet Öztürk.
Ne istersen.
Gurbetçinin nasıl başarılı olduğunu konuşalım.
Tabii.
Bakın Peygamber Efendimiz milliyetçilik yapmıştır. Ama ne milliyetçiliği yapmıştır? Arap milliyetçiliği yapmıştır. Bakın Uhud Savaşı'nda dağıldığı zaman askerleri Peygamber Efendimiz çıkıp Araplar beni yalnız mı bırakıyorsunuz, beni terk mi ediyorsunuz deyip insanları toparlamıştır. Bakın Türkiye'de de bunun yapılması lazım. Bölgecilik, mahallecilik yapmanın hiç kimseye bir faydası olmamıştır.
Evet.
İkinci olarak şeytanla Adem Aleyhisselam'ın ayrılması ve şeytanın cennetten kovulması da şahsi milliyetçilikten ötürü olmuştur. Evet, ben bir İslam alemi değilim ama Aydın kardeşim İmam Hatiplidir, o daha iyi bilir.
Anlamıyorum değil mi?
Evet.
Ben bir İslam aleminden bunu aldığım gibi aynen aktarıyorum.
Bir daha söyler misin?
Diyor ki şeytan, ben diyor Adem benden üstün olamaz diyor. O diyor topraktan yaratılmış, ben ateşten yaratılmışım diyor. Onun için onun benden üstün olması söz konusu değildir deyince Cenab-ı Allah onu orada Şovenistlik, yani şahsi şovenistlik yaptığı için cennetten kovuyor. Gelelim Ereğli özeline. Ereğli'de de Ereğlülüyüz diye birileri ortaya çıkıyor. Yalnızca ve yalnızca şahsi yaptığı bilgileriyle, becerileriyle değil, en çok sıkıştığında kimliğini ortaya atarak birilerinin önüne geçmeyi hedefliyor. Tabii ki bölgemizde bilgili, becerili, akıllı insanlarımız var. Bunlara hiç kimsenin bir şey deme şansı yok. Bizim şövenistlik adı altında yürütülen <clears throat> ama Ereğli'yi doğru yola çekmeyen bir pozisyonumuz var. Ben şimdi Şenol Azman'a soruyorum. Şenol Azman, senin hanımın nereli kardeşim?
Yok buralı.
Nereli?
Yok buralı.
Doğru söyle.
Yok, bacanağım Trabzonlu.
Bacanağım Trabzonlu, hanımın?
Buralı. Buralı. Buralı.
Yani şu anda Ereğliliyiz deyip de evinde yabancı bir damat olmayan, yabancı bir gelin olmayan var mı kardeşim?
Yok. Yok.
Ha.
Peki ne diyeceğiz biz? Bunlara nasıl bir ayrımcılık yapacağız? Böyle bir ayrımcılık yapılması doğru mudur?
Abimin hanımı Niğdeli. Küçük kardeşimin hanımı İzmirli. Oğlumun hanımı İzmitli. Aile bizim tam bir mozaik, tam bir Türkiye mozaiği.
Alo.
Peki
Bacanağım
Alo.
böyle bir ortam varken Mehmetciğim, senin de ailende vardır böyle
Trabzonlu.
Alo.
insanlar. Aydın kardeşimin de ailesinde var, benim ailemde de var.
Kim efendim?
Ama burada biz birilerine üstünlük sağlamak adına işte sen Trabzonlusun, sen efendim Karslısın, sen işte Konyalısın deyip de onları yaftalamanın hiçbir anlamı yok.
Nurettin Uçar. Bir saniye efendim. Arayacağım bir saniye.
Yok aynen.
Buraya hizmet eden ve buranın Karadeniz Ereğli'nin gelişmesine, büyümesine katkı veren herkes bence Ereğli'dir.
Orada bana ucu biraz dokunuyor da bir şey söyleyeceğim.
Biz, bakın Mehmetciğim sen söyle, sana dokunuyor mu? Ne dokunuyor?
Bu arada hatta bir dinleyicimiz var.
Bana dokunuyor. Ben bakın.
Şu anda canlı hatta,
Tabii.
Evet.
canlı yayında.
Tamam, buyurun, buyurun.
Nurettin Uçar. Alo.
Alo.
Efendim buyurun.
İyi günler.
İyi günler. Buyurun efendim.
Her şeyden önce Değişim Medya çalışanlarına teşekkür ediyoruz böyle bir program katıldığı için.
Çalışmayanlarına?
Çalışanlarına.
Çok sağ olun.
Çalışmayanlar.
Ve bu programa iştirak eden Ereğli'nin saygın iş adamları Sayın Cevat Kara ve Sayın Aydın Karadağ da Ereğli'nin ve civar köylerinin sorunlarını burada cevap verdikleri Kendilerine ayrıca bir teşekkür ederim. Her şeyden önce ben şu konuyla bir başlayayım. En son Cevat Bey'in kaldığı yerden.
Sorunuzu alalım da Nurettin Bey, sorunuzu...
Sorumu soracağım da şu Ereğli'liyiz olayına bir şey söyleyeyim, ondan sonra sorumu soracağım.
Tamam.
Biz Ereğli'liyiz diyenler acaba Ereğlili mi?
Tamam.
Yani biz Ereğli'liyiz diyenler acaba Ereğli mi?
Soru bir.
Değil ama.
Onu da bir açıklasınlar.
Nasıl
Şimdi ben Aydın Bey'e çok teşekkür ediyorum. Köyümüz Armutlu Cuma ve civar köylerinin derneğini kurdu 2001 yılında ve bugüne kadar taşınan derneğe hizmet edenlere ayrıca bir teşekkür ederim. Ve Aydın Köyü adı altında Armutlu Cuma bölgesi ve Torumlu, Yazıören, Hacıuslu zaten buraları Aydın Bey dile getirdi. Buralardaki insanların sesini duyurduğu için, buralardaki insanların ihtiyaçlarını Ereğli siyasetinden, Zonguldak siyasetinden neler beklediğini aktardığı için kendisine ayrı bir teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet, Armutlu Cuma gerçekten Ereğli'nin en ücra köylerinden bir tanesi. 45 kilometre Ereğli, 21 kilometre Devrek'e. Ama nüfus kağıtlarımızda Karadeniz Ereğli yazdığı için biz Ereğli'ye bağlıyız. Ereğli'ye de ulaşımımız Devrek'ten daha zor. Hem de çok çok zor. Yıllardır Ereğli'nin Armutlu Cuma'ya bağlanmasını isteyen köylülerimiz ve insanlarımız bu soruna bir türlü çözüm bulamadılar. Herkes şu anda Ereğli'nin bir milletvekili var. Sayın Profesör Doktor Ercan Candan. Herkes ona yığılıyor. Herkes onun üzerinden Ereğli siyasetini yön vermeye çalışıyor. Sayın Profesör Doktor Ercan Candan 3,5 yıl olmuş Ereğli'de milletvekili olalı. Oysa Ereğli'de 40 senelik milletvekili yapanlar var. Ereğli'de 40 yıllık, 50 yıllık siyasetin içinde olanlar var.
Sayın Uçar, soruyu alalım Sayın Uçar.
Soru mu?
Programımız azalıyor da.
Ben sizin sesinizi pek alamıyorum Şenol Bey.
Soruyu alalım da hani konuklarımıza haksızlık yapmak istemiyoruz. O soruyu sorarsanız.
Onlar cevap versin.
Hı. Yani Cevat Kır'a mı soruyorsunuz, Aydın Karadağ mı?
Ben soru sorayım. Şimdi Ereğli'de bir siyasi kavga var. Belediye meclis üyeleri ve Ereğli İlçe Teşkilatı ile ilgili.
Evet, evet, evet.
Şu anda arkadaşlar Ankara'ya çağırdılar AK Parti Genel Merkezi'ne.
Ya bu konuya girmesin.
Hı.
Ereğli Belediye
O bizim konu dışında yani.
Girmeyelim biz.
Meclis üyeleri ve AK Parti Ereğli İlçe Teşkilatı.
Biz girmeyelim.
O bizim konumuz dışında yani şu andaki alan dışında yani.
Bu insanlar acaba Ankara'dan döndükten sonra Ankara'daki barış için çağrıldılar Ereğli ve
Sayın Uçar, Sayın Uçar, biz şu anda bölge kalkınmasıyla ilgili iş adamlarımız, girişimcilerle konuşuyoruz.
acaba insanlar tekrar Ereğli'ye döndüklerinde
Siyasete çevirmeyelim çünkü onları konuştuk, aylardır konuşuyoruz. Maalesef Cevat Bey'in dediği gibi herkes Ereğli ama ortaya çıkan da yok. Buyurun sorun da Aydın Bey'e mi, Cevat Bey'e mi, ona göre biz devam edelim.
Sayın Nurettin Bey, ben Armutlu Cuma'la ilgili bir sorunu varsa veya gündemi varsa onu alalım. Arkadaşlara da teşekkür ederim.
tamam, ben de teşekkür ederim.
Bir sorum yok. Zaten soru
Sağ olun.
Oldu. Teşekkür ederiz aradığınız için.
Çok teşekkür ederiz Nurettin Bey. İyi günler diliyorum.
Evet Cevat Bey.
Ben şu şeye yeniden gireyim Mehmet kardeşim. Bölgede, bakın bölgede yabancı diye kimse yok bir kere.
Özetle ama. Özetle.
Bunu açık söyleyeyim. Yani Türkiye'min her tarafından buradaki insan bizim için eğer burada doyuyorsa, burada okuyorsa, oturuyorsa Karadeniz Ereğli'lidir, Zonguldaklıdır. Bunun Trabzonlusu, Rizelisi, herhangi bir yerlisi olması söz konusu değildir. Eğer buraya, buranın bir sorununa çözüm buluyorsa benim için ve sizler için de bu ön planda olmalı. Artık dünya o kadar küçük.
Cep telefonunda içine.
Hepsinin içinde. Ben şuraya gelmek istiyorum. Bakın birçok
Ama demin ki konuyu açayım ben. Ya şu hani Ereğliler var ya paraları heh.
bakın gurbetçi sabahleyin bir simit fırınından simit aldım. Dedim ki ya erkenden kalkmışsınız ne kadar güzel. Dedi ki abi biz gurbetteyiz, mecburuz çok çalışmaya. Ben bunu bakın bir Bolu'da Zonguldaklıların hakim olduğu bir ekonomi var. İki, şu anda bir Zonguldaklı Alanya Belediye Meclis Üyesi ve belediye başkan yardımcılığını yapıyor.
Hmm.
Yani ben şunu demiyorum. Gurbetçilik, muhacirlik çok önemli. Bizim insanımız bunu hep yapsın demiyorum. Ama ben şunu söylüyorum. Biz Zonguldaklılar olarak, Ereğliler olarak
Ama abi o Alanya'daki arkadaş gene Trabzon kökeni vardır abi.
hayır değil.
Vallahi vardır.
Değildir.
<laughs>
Ya kardeşim ben Trabzon kökenli olmaktan gurur duyuyorum.
Herhalde canım ben o
Evet.
Herhalde.
arkadaşlarıma hiçbir zaman
Elhamdülillah diyorum. Bakın ben Trabzonlu kökenli olmaktan gurur duyuyorum.
Allahu Ekber dedim ya.
ben de sizinle gurur duyuyorum. Niye biliyor musun?
Allah'ıma çok şükürler olsun. Ama Zonguldak'ta doğmaktan ve Zonguldak'a hizmet etmekten de ayrıca bir mutluluk duyuyorum.
Girişimci oldunuz.
Bundan daha daha güzel bir şey var mı? Ama Alanya'daki o belediye meclis üyesi Zonguldak'ta ve Zonguldak kökenli bir kardeşim olarak onun da orada olmasından büyük bir mutluluk duyuyorum.
Var canım İstanbul'da çoğu yerlerde var.
Var.
Ben Alaplılar bile var.
Var. Bakın şu anda İstanbul'da da hakeza öyle.
Çok çok.
Şuraya geleceğim. Bakın en son programa gelmeden önce Bankalar Birliği'nden aldığım sonuç Zonguldak'ın tamamında eski parayla 2 katrilyon lira vadeli mevduat var.
Ha yani oraya gelelim.
Bu vadeli mevduatın ilçelere ayrıldığında, dağılımında %45'i hemen hemen Karadeniz Ereğli'deki vadeli mevduatlar olduğunu tespit ettim.
Dağılımı yüzde kaçı?
Yani 1 trilyon.
%45'i.
Aşağı yukarı 1 trilyona yakın.
Yani bu bizim ne kadar sermaye noktasında güçlü olduğumuzu ve bunu demin bankalardan söyleyince Şenol kardeşim dedi ki iki tane bankanın kapandığını söyledi.
Güçlü oldu.
Ama iki tane banka kapanmayla birlikte halen daha burada 19 tane banka faaliyet gösterdi.
Pekala, pekala burada bu yaklaşık bir katrilyon para nerede?
Bankalarda vadeli mevduat.
Kimde işte?
Kimlerin üzerinde sizde?
Ha kimde? Bunların büyük bir kısmı iş adamlarında.
Ereğliler mi?
Evet.
Ereğlilerde mi, Ereğlilerde mi abi?
Şu anda aktif ticaretin
Ereğliler.
Abi ben bu soru sorayım ya.
içinde mi? Biliyor musunuz?
Ereğlilerde mi, Ereğlilerde mi?
Aktif, bir kısmı aktif ticaretin içinde, bir kısmı aktif ticareti bırakmış durumda.
Evet.
Birkaç tane isim vermek şey sakıncalı mı olur?
Hayır.
İsim vermek bu
Biz
Vermeyelim de alan
doğru değil.
şöyle, ben şöyle sesli düşüneyim.
verelim. Alan.
Ben sesli düşüneyim.
Ben Şenol'cum bak şimdi burada
Sesli düşüneyim ben. Yani kimlerde bu paranın olabileceğini tahmin edeyim.
Abi Ereğlilerde mi, Ereğlilerde mi?
Ya bunlara Milli Piyango çıkmadı.
<laughs>
Milli Piyango'dan bir şey çıkmadı. Cumhuriyet tarihi zenginlerinden olduğunu düşünüyorum.
Evet. Cumhuriyet tarihi zenginleri. Ya.
ben burada Ali Yılmaz abim vardı.
Tamam, geçelim, geçelim, tamam, geçelim.
Aa, bankacı.
Rahmetli.
Bankacı, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Onu yad etmek isterim. Ali Yılmaz abimi ben çok severdim. Onun Garanti Bankası gibi birçok banka müdürlüğünün en büyük özelliği işte bu tip
İnsanları tanımak.
insanların çok iyi tanıması ve hangi bankaya geçerse Şenol kardeşim o bankadaki mevduatı artırmasıyla ünlüdür.
Aa, ünlüdür.
Halen daha genel müdürlüklerde Ali abimi çok yakından tanırlar. Ereğli'yi çok yakından bilirler. Ben şuraya geleceğim.
Ben şöyle diyeceğim ya.
Keşke bunlar yatırıma dönüşmüş olsa.
Bir şey diyeceğim işte.
Evet.
Bunların çoğu bizim bildiğimiz insanlar. Ya biraz karnımdan konuşmayı sevmiyorum. Bedeli neyse odur ya. Hayat Allah'ın bana verdiği bir candır. Vitrinlerinde 100 kilo, 500 kilo bir ton altın olan insanlar çıksın Cevat Kır gibi bir tane traktör fabrikası kurmasınlar da ya oyuncak fabrikası kursunlar. Kurabilecekleri güçleri 10 misli var.
Var.
20 misli var.
Var.
20 misli var. Ben buradan Yazıcıoğullarına, Yiğitoğullarına, Kardeşler Kurumcu'na, bölgemin insanlarına sesleniyorum. Hakikaten ben bunları özellikle dile getiriyorum. Şimdi benim söylemimde Trabzonlu ismi hep şundandır. Onlarla çok yakın olmam. Ben bugün Ereğli'de benim diyen Trabzon'un %99, 19'unu tanıyorum ticaret yapanların. Onlara da diyorum. Sizin gibi burada Kişisel ticaret yapan değil. Hepsi de müteşebbis. Fakat bizim buradaki derdimiz şu. Aslında sizin sırtınızdan demin söylediğim gibi kendi yapamadıklarımızı, kendi içimizdeki o olumsuzlukları başka türlü anlatamıyoruz biz. Şimdi ben bakıyorum. İnan ilk defa böyle bu fotoğrafı görünce şaşırdım. Seni çok iyi tanımama rağmen uzak kalmışım. Demek ki ben kamuoyundan biraz uzak kalmışım diye düşünüyorum. Ya şunun maliyeti nedir efendim? Şu patpat fabrikasının kuruluşu, yani sana şu anda deseler ki böyle bir tane daha yan bunu geliştir. 1 trilyon yeter mi?
Yani he?
1 trilyon.
Tabii yeter, ne olacak?
Abi adamlarda 3-4 trilyon var. Bu sadece birilerinin ellerinde doluşuyor.
Evet.
Şimdi ondan sonra da biz çıkıyoruz. Diyoruz ki işte Lazlar Ereğli'ye geliyor. İşte buranın kaymağını yiyor. Sen ye kardeşim, seni adam burada fabrikayı kafasına mı yıktılar?
Şu anda 54 tane parsel var organize sanayi bölgemizde.
Biliyorum. Bir tane Ereğli yok.
18 tanesi çalışıyor. Ben gönlüm isterdi ki Ereğliliyim deyip de ortaya çıkan ve burada kendine siyasi rant elde eden insanların da burada yatırımcı olmasını arzu ederdim.
Abi işte biz lafı dolandırıp konuşmuyoruz. O yüzden sevmiyorlar. Ben diyorum ki Karadeniz Ereğli'ye Lazlar 1800'lü yıllarda gelmiş. Tarih benim elimde. Dolayısıyla bizim artık böyle bir ayrışma, kafatasçılaşma bilmem ne şeyimiz yok. Biz bu siyasi söylemler içinde kullanılan bir şeydir. Ha diyeceksin ki onlar da haklı olarak diyorlar ki biz her yerde birinci olmak istiyoruz. Neyse konumuz dağılmasın.
Evet.
Bu Ereğli ekonomisinin değişimi noktasında Zerçev'den önce kurulduğumuz Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı vardı, iyi hatırla. Yani 50-100 ortaklı büyük bir fabrikalar fabrikası olabilir noktasında.
Evet.
Demir abi Allah razı olsun. Ve ben bu konuda Halil Bey'i, ben başkan danışmanıydım. Halil Bey'in Demir abiye borcu var, vefa borcu var. Ve Ereğli'ye kurmak istediği büyük bir fabrika girişimi. Yani işte o zaman daha Ümran Boru kurulmuştu, Sevile yaptı. Avrupa'ya gitti, bir sürü işler söyledi. Hep lafta kaldı, hep lafta kaldı. Şimdi biz Ereğli'de tersanelerin arkasına sığındık. Olmadı. Ben buradan Sayın Milletvekilimizi de şu 6 ay az bir zaman değil. Sayın Cevat Bey'in dediği gibi bu Avrupa'da para bir başvuru yapmasını sağlarsa belki bir daha milletvekili olamayacak.
İyi Parti.
En azından böyle bir kalkınmanın adımını atmış olabilir. Tarih bu. O da onu kabul edecektir.
Yani nasıl yani olamayacak?
Herkes nasıl olmayabilir.
Yani, aha, olamayabilir falan.
Çok düşmanı var adamın. Yani bu şartlarda biraz zor. Çünkü Ereğli'yle konuşuyor ama yanında yok. Lazlar zaten kendi politikasını yapıyor. Trabzon Beşköy demek, AK Parti'nin genel merkezi demek. Ben burada bunu her zaman söyledim zaten. Ama başarılılar arkadaş, kabul etmek zorundayız.
Bakın ben şuna bir girmek istiyorum.
MÜSİAD Karadeniz Ereğli Şubesi Bakka ile birlikte Sayın Valimizin de destek verdiği bir projeye adım attı. Geçenlerde de yayınladı. Bölgemizdeki makinanın, makinalaşmanın ve makina kuruluşlarının ölçeklerini yaptı. Buradan çıkan sonuç ne biliyor musunuz? Buradan çıkan sonuç şu. Şu anda Karadeniz Ereğli'de ve Zonguldak'taki makine imalatçıları bir demir çelik fabrikası kurabilecek güçteler.
No, şeydeler.
Makine parkları buna yeterli.
Anladım.
Bir savunma sanayinde bir tank yapabilecek, hatta hatta bir uçak yapabilecek güce sahipler. Bilgi birikimine ve makine parkına sahipler.
Nerede?
Gelin bu Karadeniz Ereğli'de. Niçin bunları ortaya çıkartmıyoruz?
Niçin?
Sayın Valim, bakın bu konuda
Saç tüccarlarını Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı seçtiğimiz süre içinde buradan tank değil kürek sapı bile yapamazsınız.
şimdi Sayın Valimiz bu konuda gerçekten çok güzel bir araştırmaya imza attı. Ben buradan kendisine teşekkür ediyorum. Bu araştırmanın peşinde olduğunu da tespit ediyorum. Bakın şu anda Savunma Sanayi Müsteşarlığı'yla görüşmeler yapıyor Sayın Valimiz. Ve buraya bu tür yatırımların gelmesi isteniyor. İkinci olarak ben şu anda evet İstanbul'da görevim var. Ankara'da ihracatçı birliklerinde görevim var. Yapmış olduğum çalışmalar neticesinde bundan 2 sene evvel Çolakoğlu, bakın burada açıklıyorum.
Evet.
Çolakoğlu ve İkinciler Holding Karadeniz Ereğli ve Alaplı'ya demir çelik sektörüyle ilgili yatırımı planlıyorlardı. Ta
Alaplı Organize Sanayi'ye. Komple.
ki Show TV'de ve ulusal medyada belediye başkanımızın organize sanayi bölgesi yolunu kesene kadar.
Yani.
Halil Posbıyık.
Ben isim vermiyorum. İsim üzerinde konuşmayacağım.
Verelim canım, Allah Allah.
Onu siz veriyorsunuz.
Yani biz radyoda konuşuyoruz.
Ben vermiyorum.
Biz kanunu millet bilemeyecek.
Ama ben